İncil ve Tevrat değişmiş. Zaman geçtikçe değişime uğramış. Acaba Kur'an-ı Kerim de değişmiş olabilir mi? Acaba bu okuduğum kitap Hz. Muhammed zamanında Allah tarafından peygambere vahyedildiğine inanılan kitap mı? British Kütüphanesi'ndeki uzmanlardan Doktor Muhammed İsa Valey, heyecan verici bu keşfin Müslümanlar için kulaktan dolma bilgilere inat, alın size bilimsel bir veri. Geçenlerde TikTok'ta bir video yayınladım. 2 günde 300 bin kişi seyretmiş. Videoda Kur'an-ı Kerim'deki Hadid suresi, yani diğer adıyla Demir suresindeki bazı mucizevi delillerden bahsetmiştim. Videonun yorum kısmında arkadaşlarımız en çok şu soruyu sormuş. İncil ve Tevrat değişmiş. Zaman geçtikçe değişime uğramış. Acaba Kur'an-ı Kerim de değişmiş olabilir mi? Bu delilleri bize sunarken nereden biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'deki sure ayet sıralamasının bu olduğunu? Tabii kimyacı olarak benim de kafamı meşgul etti ve ardından araştırmalara başladım. İnsan bir şeye inanırken imkan varsa bilimsel verilerle bunu desteklemeli. Kimyada bir yöntem var. Bu yöntem günü gününe olmasa bile yıl olarak karşımıza çıkan bir maddenin yaşını tespit etmemize yardımcı oluyor. Yani mesela bir kalem. Diyelim bir yerde buldunuz. Acaba kaç yıl evvel üretildi? Aynı soru Kur'an'ı anlayarak okuyup ona şahit olmuş, incelemiş bir insanın aklına da gelebilir. Acaba bu okuduğum kitap Hz. Muhammed zamanında Allah tarafından peygambere vahyedildiğine inanılan kitap mı? Yoksa değişim yaşamış bir kitap mı? Bunu anlayabilmek için bugün de hala uygulanan çok güvenilir bir yöntem var. Bu yöntem radyo karbon tarihlendirme ya da karbon 14 metodu olarak adlandırılır. Yani kısacası organik olan karbon içeren maddelerin yaşını belirlemek için kullanılan bir yöntemdir. Kimyayı pek çoğunuz sevmez ve ilgi duymaz biliyorum. Ama öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Karbonu atom numarası 6 ve kütle numarası 12 olan bir element olarak tanırız. Karbon atomunun çekirdeğinde 6 proton ve 6 nötron vardır. Proton sayısı aynı kalmak şartıyla nötron sayısı artarsa, yani 7 nötronlu ya da 8 nötronlu olursa karbon 13 ve karbon 14 izotopları oluşur. İşte buradaki 8 nötronlu karbon 14 bu iş için çok önemli bir karbon izotopudur. Arkeolojik kazılarda bulunan eserlerin içerisindeki radyoaktif karbon 14 izotopunun yoğunluğu ya da radyoaktivitesi ölçülerek sözü edilen eserin yaşını bulmak için kullanılır.
Basitçe herkesin anlayacağı şekilde anlatayım. Her organik maddenin içerisinde karbon bulunur ve bu karbonun o madde içerisinde belirli bir oranı ve miktarı vardır. Bu miktardaki zamanla gerçekleşen değişim bize organik maddenin yaşını verir. Şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Eski kitaplar ya kurutulmuş derilere ya da kağıtlara yazılırdı. İkisi de olsa fark etmez. Organiktir ve karbon 14 izotopu içerir. Bu yöntemi geliştiren bilim adamı Willard Libby 1960 yılında Nobel ödülünü kazanmıştır. Günümüzde organik madde içeren nesnelerin yaşını bulmada farklı yöntemler de kullanılır. Düşünün ki hepsinden nesne ile ilgili bir yaş buldunuz, ortalamasını aldınız. Çok küçük hata payı ile eserin neredeyse gerçek yaşını bulursunuz. Mesela 3 yöntem uyguladınız. Birinde 1398 yıllık, diğerlerinde 1402 ve 1400 yıllık olduğunu buldunuz diyelim. Ortalamasını aldığınızda hata payı sıfıra yakın 1400 yıllık bir nesne olduğu kanaatine varırsınız. Bu ön bilgiden sonra çok kısaca karbon 14 metodu nasıl uygulanır sorusunu cevaplayalım. Karbon 14 atmosfere giren güneş ışınlarının azot atomlarına çarpıp onları karbon 14'e çevirmesiyle oluşur. Ardından karbon 14 atomları oksijen atomlarıyla reaksiyona girip karbondioksit oluşturur. Karbon 14 izotopunun atomları radyoaktiftir ve her 5730 yılda aktivitesi yarıya düşer. Yani karbon 14'ün yarı ömrü 5730 yıldır. Radyokarbon tarihleme yöntemi bulunduğu 1950 yılından günümüze yaklaşık son 50 bin yılda yeryüzünde meydana gelen arkeolojik, botanik ve yer bilimi olaylarının mutlak tarihlenmesi için kullanılan ana yöntem durumuna gelmiştir. Arkeolojik kazılarda ele geçen ve karbon içeren her organik bulgunun radyokarbon yöntemiyle üretim tarihi belirlenebilir. Örnek olarak ağaç parçaları, odun kömürü, kurumuş bitkiler, tahıl taneleri, dokuma parçaları, deri, hayvan kabukları, kemik, yemek artıkları ve kağıt kullanılabilir. Her organik madde ilk halinde canlı iken karbon 14 izotopunun belirli bir miktarı denge halinde bulunur. Fakat öldükten sonra dışarıdan karbon alınması duracağından zamanla karbon 14 miktarı azalır. 5730 yıl geçtiğinde ise yarı yarıya azalmış olur. İşte buradaki azalmadan, ki bu azalma logaritmik bir eğridir, organik maddenin yaşına ulaşılır. Şimdi gelelim inançlısından ateistine herkesi meraka sevk eden çalışmaya. İngiltere'deki Birmingham Üniversitesi'nde dünyadaki en eski Kur'an-ı Kerim olabileceği düşünülen bir nüshada incelemeler yapıldı. Söz konusu sayfada Taha suresi yazılıydı. Şu unutulmamalıdır. Bu sayfalar vahiy indikten hemen sonra vahiy katipleri denilen yazıcılar tarafından yazılmıştır. Diğer insanların çoğaltmasına izin verilmemiş ve engellenmiştir. İlk yazılan Kur'an-ı Kerim sayfalarında noktalar, harekeler yoktur. Bu doğru.
Son olarak da yazı o kadar özenli bir şekilde yazılmıştır ki gelecekte oluşacak tartışmalı durumları engellemek için böyle bir önlem alındığı bellidir. Neticede karbon 14 metoduyla yapılan incelemelerin sonucu kitap sayfalarının en az 1370 yıllık olduğu tespit edilir. British Kütüphanesi'ndeki uzmanlardan Dr. Muhammed İsa Waley, heyecan verici bu keşfin Müslümanlar için çok büyük bir sevinç kaynağı olduğunu söylemiştir. Söz konusu Kur'an'ın yaklaşık 100 yıldır üniversite kütüphanesinde olduğu ve fark edilmediği belirtilmiştir. Bu da bana anormal gelmedi. Milyonlarca kitabın saklandığı eski kütüphanelerde Arapça bir eseri ancak işin uzmanı ve meraklısı anlayıp inceleyebilir. Bir doktora öğrencisinin koyun veya keçi derisinden parşömene yazılmış olan kitabın parçalarını dikkatle incelemesinden sonra karbon 14 tarihleme yöntemi uygulanması kararlaştırıldı. Ve büyük heyecan uyandıran bu yazıların bugüne dek ulaşmış en eski Kur'an-ı Kerim'e ait olabileceği sonucu ortaya çıktı. Yapılan tahliller parşömenin %95 olasılıkla 568 ile 645 yılları arasındaki dönemden kalmış olduğunu gösteriyor. Birmingham Üniversitesi Özel Koleksiyonlar Bölümü Başkanı Susan Worrell, araştırmacıların kitaptan geriye kalmış bölümlerin bu denli eski olabileceğini hayal bile edemediklerini söylüyor. Üniversitenin Hristiyanlık ve İslamiyet dalı öğretim üyelerinden Profesör David Thomas da bu kitabı yazmış olan şahsın o dönemde yaşamış Hazreti Muhammed'i görmüş, hadislerine tanıklık etmiş olabileceğini belirtiyor. Ayrıca Hicaz Arapçası ile yazılmış olan Kur'an bölümlerinin çok güzel ve şaşırtıcı derecede okunaklı durumda olduğu kaydediliyor. İlgili olayın makalesi uluslararası dergilerde yayınlandı. Bu haber beni hiç şaşırtmadı. Ama bir taraftan da mutlu etti, heyecanlandırdı. Sonuçta Kur'an-ı Kerim'le ilgili her araştırma, her olumlu bilgi, her keşif beni mutlu ediyor. Sizler gibi ben de her zaman sorgulayan bir insanım. Çevremde ve takipçilerimde Müslüman, ateist, agnostik, deist, Hristiyan ve Yahudi olan insanlar var. Onlardan bugüne kadar eğer eskiden yazılmış bir kitap varsa bugüne gelene kadar mutlaka değişmiştir. Üzerinde tahrifat vardır, olmaması mümkün mü soruları gelirdi. Bu araştırma merakları gidermesi açısından güzel bir çalışma olmuş bence. Kur'an-ı Kerim ile ilgili meraklı sorular soran arkadaşlar ilk Kur'an'ın oduna, taşa falan yazıldığını, çünkü çevreden öyle duymuşlardır, kitap haline çok sonra geldiğini, o arada elbette bazı ayetlerin kaybolduğuna ve de değiştirildiğine inanıyorlardı. Kulaktan dolma bilgilere inat, alın size bilimsel bir veri. Çalışmada geçen ve tespit edilen tarih doğruysa ve gerçekten de metinde hiçbir değişiklik yoksa bu sadece bulunan sayfalarda değişiklik olmadığı anlamına gelir diyenler de var. Yani diğer sure veya ayetlerde pekala değişiklik yapılmış olabilir diyorlar. Nihayetinde Emeviler veya başkaları değiştirdilerse %100 oranında her kelimesini ve ayetini değiştirmemişlerdir. Bu zaten kitabı yeniden yazmak gibi olurdu ve kolayca fark edilirdi. Siyasi ve birçok sebeplerle işlerine gelmeyen yerleri çıkartmış veya değiştirmişlerdir diyenler de var. Burada şunu söylemekte fayda var.
Kuran, Hz. Musa veya Hz. İsa gibi öldükten sonra değil, Hz. Muhammed hayattayken parça parça derilere ve kağıtlara yazılmış ve bu da buluntularla kayıt altına alınmıştır. Dünyanın birçok yerinde, özellikle Arap Yarımadası'nda ve Türkiye'de böyle incelenmeyi bekleyen on binlerce eser var. Maalesef bu meraklı ama tembel olanların hatası. Çok okumamız ve araştırmamız lazım. Ucuz, basit ve sloganik tartışmalara girmeden öğrenilen gerçek bilgiler üzerinden yorum yapmak lazım. Hele bugünlerde sosyal medyada birileri bir şeyler söylüyor, insanlar da onu alıp paylaşıyor. Bunu okuyan ve paylaşan çoğunluk üzerinde hiç düşünmeden olduğu gibi doğru kabul ediyor. Akıl, mantık ve bilim süzgecinden geçirmiyor. Müslümanı da ateisti de aynı hatayı yapıyor. Onlara şu soruyu sormak lazım. Sonsuz ahiret hayatı varsa, ki bence var, bu çok büyük bir risk almak değil mi?